Bütün çocuklara postür ölçümü yapıp kas kuvvet dengesizliklerine göre, mesela bu ideal olması gereken de standartlar var. Ayak bileği, diz, kalça, omuz, kulak aynı hizada olması gerekiyor. Aynı konuyu şu çocukta bakalım. Kulak burada, omurga burada, göğüs kafesi burada, kalça burada, dizin arkası burada. Bu zikzaklaşma aslında az önce gösterdiği kas kuvvet dengesizliklerine sebep oluyor. Çocukları ölçüp kas kuvvet dengesizliklerine göre çekme mi yapması gerekiyor, itme mi yapması gerekiyor? Basit egzersizlerle düzeltilebilir. Bunları 3 ayda bir de ölçümleri tekrar ederek bakıyoruz. İşte neymiş, ne seviyeye gelmiş. Sadece rapordaki şu alandaki ölçümleri yapıp birçok konu düzeltilebilir. Ön postür, diz açıları, yan postür, kalça açısı ve omurga ve ölçümler yapılıp buradaki kas kuvvet dengesizlikleri belirlenip onlara göre egzersizler verilip bu konularla ilgili sıkıntı, sakatlık yaşamalarının önüne geçilebilir. Boy çok basit bir şey değil mi? Boy. Tam neler öğrenebiliyorsunuz şimdi çizeyim.
Hı.
Şöyle grafik düşünün. Burası santimetre, burası yaş. Boyu diyelim 45 santim. Bir sene sonra ölçtüğünüz zaman bunun yaklaşık olarak 15-20 santim fark ettiğini görüyorsunuz. Çok uzatmayayım. Şöyle bir grafik izliyor herkes için. Herkes ilk doğduğunda hızlı büyüyor. Sonra böyle bir platoya giriyor. 12 yaşlarına yaklaşırken biraz düşüyor. Ergenliğe geldiği zaman hormonlar salınımıyla birden böyle pik yapıyor. Sonra yavaşlayarak azalıp yetişkinlik boyuna geldiği zaman da boy uzaması duruyor. Yani şuradaki çizgi yıllık boy uzama farkını gösteriyor.
Hı hı.
Ve herkesi işaretlediğiniz zaman bu grafik çıkıyor. Bunun takibinden olgunluk seviyesini hesaplayabiliyorsunuz. Bunun takibinden yetişkinlik boyunu hesaplayabiliyorsunuz.
Bu eğri değiştiği zaman da mı bir gelişim sorunu oluyor mesela?
Evet, onu söyleyecektim.
Şuradan şu daha erken
Bizdekilerin birçoğu şurada söyleyecektim. Burada böyle pıt diye kapanıyor.
boy uzasın diye basketbola veriyoruz mesela.
Mesela bizimkiler de yetenek seçiminde ölçüm yapıyorlar bu çocuk uzun demek için. Türkiye'de bir çocuğu ne yaparsanız yapın sporcu olma ihtimalini sağlayamazsınız. Zaten en başta ana konu ne? Antrenman yani. Bu çocuk antrenman yapıyor. 80 milyon ülke 3-4 milyonluk ülkelerle baş edemiyoruz. Bir de hani geçtim 3-4 milyonluk ülkelerle baş edebilmeyi, Türkiye'den devşirmeleri çıkardığınız zaman 13-14 yaşında eğitimini yurt dışında almışları, büyüme ve olgunlaşma sürecini yurt dışında geçirmişleri çıkarttığınız zaman ya da yabancıları çıkarttığınız zaman geriye ne kalıyor?
Hı.
Basketbol mesela Euro Lig'de oynuyor. İki tane takım var Avrupa'da oynuyor. Birinde bir tane, diğerinde iki tane Türk var.
Evet.
Bir de bunların aldığı süreler de maç 30 olacak ki girsin 2-3 dakika oynasın gibi oyuncular. Türkiye'de yetenek seçimi yapmak çok saçma. Şundan dolayı saçma. Bu iş yemek yapmak olsa ahçı yok Türkiye'de. Herkes yemeklik malzemenin en iyisini arıyor. Bulsan ne olacak? Ahçı yok. Boy ölçümü aslında şunu takip etmek için yapılması lazım. Sadece boydan çıkıyor bu bir de.
Birçok çalışmayı organize etmek için bu bile yeterli. Çünkü bu hız değişimleri iskelet sisteminin gelişimini gösteriyor. Vücut bir bütün olarak büyüyor, olgunlaşıyor. 4 tane doku var bizim vücudumuzda. Kas var, bağ var, kemik, kıkırdak, onlar buna giriyor. Sinir var, beyin, işte o iletişim alışverişi. Bir de üstteki deri, saç, tırnak gibi epitel doku var. Hız değişim grafikleri aslında bunlarla ilgili de bilgi veriyor. Bütün branşlarda, bütün çocukların hepsi sıkıntılı diyeyim şimdi. Bir de şu sıkıntı oluyor. Çocuk çok yetenekli. Yetenekli çocuğu düşünün, belki sizin çevrenizde de vardır. Bir büyük takıma da alıyorlar. Bunun bir tanesi yanlış. Özel çalışma yaptırıyor kulüptekiler. Bazen özel hocaları oluyor. Vücut antrenmanla egzersizini bilmiyor. Devamlı tekrar ettiği şeye adapte oluyor. En kolay şöyle ifade edelim. Olması gereken bir iş var. O iş Türkiye'de yok. Ama bizde o kadar yok ki. Bunları yaptığımız zaman spordan iş çıkıyor gibi oluyor. Sakatlandıkları zaman beni arıyorlar. Ben fizyoterapist değilim. Sen sakatlanmışsın zaten, olan olmuş yani. Sen tedavini
Geç kaldım.
Evet.
göreceksin. Tedavini gördükten sonra sporcu musun? Sahaya dönüş için geleceksin. Ya da sakatlıktan dönmedin, normal misin? Performansını arttırmak için geleceksin gibi olması gerekiyor. Sporcu yetişmiyor ya bizde. O sıkıntı altyapıdan kaynaklanıyor aslında. Bu kız yetenekli bir kızdı. Sporcu olacak diye devamlı antrenman yapıyordu. Milli takıma gidiyordu, kulüpte antrenmanlar yapıyordu. Kendinden büyüklerle oynuyordu. Çok fazla kullanmak böyle bozukluklara sebep oluyor. Az önce postürde kas kuvvet oranı dengeli olması gerekiyor dediğim konuyu bozuyor. Nasıl bozuyor? Aslında hepimizde, yani basketbol oynayanların hepsinde bu oluyor. Üst tarafta omurga aslında dümdüz olması gerekiyor bunun. Sağ tarafa doğru eğiliyor kolu baskın olarak kullanmaktan. Hepimizde bu oluyor çünkü günlük kullanımdan dolayı iki taraf arasında fark oluyor ya. 3 ve 4'ün üzerinde antrenman yapanlar için günlük kullanım aslında o branş oluyor. Branşta şut atmak, pas atmak, güçlü ve kuvvetli yapmaya çalışmak artık iskelet sistemini bozacak seviyeye geliyor. Burada gösterdiğim gibi bak, boyunda yan tarafa doğru eğilmiş, göğüs kafesinde sola doğru eğilmiş, bu aşağıda sağ tarafa doğru eğilmiş, kalçada tekrar sola doğru eğilmiş. Bir de şurada gözüken noktaları tam ortada olması gerekiyor. Bu sadece eğilmekte de kalmıyor. Böyle dönüyor gibi rotasyon da oluyor. Bu beyaz gözükenler çıkıntı kemikler. Onları çekip o tarafa dönmeye, rotasyona da sebep oluyor. Omurgalar arasında diskler var. Buradaki gibi böyle rotasyonlu bir tarafa baskıyı arttıracak bir şey olursa o zaman da çok kolay fıtık olunabiliyor. Ortada böyle sıvı bir yapısı var bunun. Nötr tutunca omurgayı çok aşırı yüke dayanabiliyor. Dediğim gibi kaldıramayacağın yüklerin üzerinde yüklere dayanabiliyor. Ama bir taraftan basıldığı zaman o sıvıyı dış tarafa doğru ittirip çok kolay fıtık olmaya sebep oluyor. Bunlar performansın altyapısı. Çocuklarda bu konunun önemi şu: kemiklerin kıkırdaklarını ve olgunlaşma yaşlarını gösteriyor. Mesela bu dizdekiler ilk kemikleşme 5-6 yaşında başlıyor. Bu aradaki kemikleşme 12 yaşlarda başlıyor. 12-14 yaşta başlıyor.
17-19 yaşında tamamen kapanıyor gibi. Burada illa bu yaşlarda çocuklar bu gelişim evrelerine girmiyor. Bunlar 2 yıla kadar kayabiliyor. Yani 2 yıl erken olabiliyor, 2 yıl geç olabiliyor.
Ama grafik böyle oluyor ama.
Evet, takip edip o takibe göre çocuk hangi evrede, ona göre nasıl eğitilmesi gerekiyor, ne kadar yüklenmek gerekiyor. Bir çocuğa öncelikle temel hareketleri öğretmek gerekiyor. Fundamental dediği aslında o. Koşma, atlama, sıçrama gibi insanların temel hareket becerilerini öğretmek gerekiyor.
Olması gereken aslında şu, fiziksel olarak bu mekanizmayı doğru kullanmayı öğretmek lazım. Serbest koşması lazım ama koşunun tekniğini bilerek koşması lazım. Koşma öğretilmesi lazım. Sıçrama öğretilmesi lazım. Mesela futbol ayak koordinasyon gelişimi için önemli. Bir iki ay futbol oynayabilir, sonraki 3 ay basketbol oynayabilir.
Hı hı.
El göz koordinasyonu açısından gibi. Bu sistem olarak yok.
Bunun da temeli gene biyolojik olgunlaşmaya dayanıyor. Burada da bunların olgunlaşmasına göre sürat mi, dayanıklılık mı, kuvvet mi? Kuvveti de 1-2 diye ayırmış burada. O da az önce gösterdiğim kemikleşme ile alakalı durumdan kaynaklanıyor.
Aslında spor doğru mu değil mi değil de sporun ne çeşit yapacağı doğru olur diye sormak gerekiyor. Mesela bunlara çok fazla yük bindirip bir de dengesiz yük bindirip gelişimini bozmaktan kaçınmak lazım. Skolyoz dediğim konu omurgadaki eğilme. Bu illa sporcuyla olacak diye bir şey yok. Spor bunun olmasını garantiliyor sadece. Fiziksel etki, fiziksel yükler kemik gelişiminde birinci etmenlerden bir tanesi. Birçok etmen var tabii ki, beslenmesi var. Spor da bunu çok kullanımla yapıyor. Devamlı hep aynı tarafı kullanmakla hep fiziksel yükler biniyor.
İki taraftaki dengesizlikler yapıyı bozuyor. Vücuttaki yapıların, iskelet sistemindeki yapıların değişmesi bu kas kuvvet oranlarını değiştiriyor. Stabiliteyi değiştiriyor. Hareketlerin kalitesini bozuyor. Bir de dediğim gibi bunlar antrenörlerin hakim olması gereken konular.
Evet.
Uzun süreli atlet gelişim modelleri var. Sporcu eğitimiyle ilgili kullanılan. Bunun eğitimi de antrenörlere verilebilir. Burada hangi yaş aralığında neler eğitilmesi gerekiyor?
Hı hı.
O eğitimin biyolojik temelleri ne? Büyüme ve olgunlaşma nasıl takip edilebilir? Birinde yüksek potansiyel varsa onun izlemesi gereken yol ne? Büyüme ve olgunlaşma takibi ne göre eğitim nasıl olması gerekir? Nasıl sezon planlaması yapmak gerekir yaşlara göre?
Evet.
Kemikleşmeden yüklenirsen o zaman sıkıntılar oluyor. Şurada aslında ayrım yok. Atlama, sıçrama yapmak, burası kıkırdakken çok fazla yüklenmek, devamlı yüklenmek. Buradan parçayı ön tarafa doğru çıkartıp sıçrayıcı dizi dedikleri konu oluyor. Dizdeki konu böyle. Düz olması gerekiyor bu yapının. Burada bir Büyüme kıkırdağı var. Bu aşağıda büyüme kıkırdağı yok. Ama yüklenmek oradan böyle parça kopartıyor. Şuna sebep oluyor. Büyüme ve olgunlaşma farkına sebep oluyor. İşte sende var dediğim gibi, bende de var dediğim gibi bir taraf çok daha büyük oluyor, bir taraf küçük kalıyor. Performansı bozuyor. Zaten sakatlıklardan dolayı devam edemiyor süreçler gibi gibi problemlere neden oluyor. Bizde olmadığı için bu branş çalışmaları ağır olduğu için büyüme ve gelişim bozukluklarına sebep oluyor. Bu resimdeki gibi bozuyor. Bu da mesela basketbolcularda standart olan bir şey. Sende de olan bir şey olduğu için örnek olarak bunu açtım. Bu da aynı zamanda kas kuvvet oranlarının değişim grafiğini de gösteriyor. Koyu kırmızı olarak gösterdiği kaslar kısalıyor. Ben onu anlatmak için hep Hüseyin Bolt örneğini kullanıyorum. Hüseyin Bolt da skolyoz rahatsızlığı. Bunu kendi haline bıraksalardı bizim çocuklar gibi olsaydı iki bacağı arasındaki kuvvet farkı %30'larda falan olurdu. Bu iki taraf dengelenip bunun ilerlemesi durdurulabiliyor. Normal bir hayat yaşayabilme sağlanabiliyor yani.
Hı hı.
Mesela burada kalça mobilizasyonu düşük. Bu kalça mobilizasyonunun düşük olması diz çekerken ters dizin de bükülmesine sebep oluyor. Bu da koşu mekaniğinin bir parçası. Sen kendini ileri yukarıya doğru ittirirken ya da sıçrarken bu ters bacak seni aşağıya doğru çekip uyguladığın kuvveti düşürecek, performansı kısıtlayacak bir etmen oluyor. Sıçramak için, koşmak için, atlamak için diz çekme sırasında ters bacağın kuvveti ileriye doğru uygulaması lazım. Hareketi yaptıkça bak ters taraf aşağıya doğru çekiliyor. Gövdenin kalçanı aşağıya doğru çekiyor aslında burada. Bu koşmanın da mekaniği, sıçramanın da mekaniği.
Evet.
Koşma sıçrama performansını da kısıtladığını gösteriyor. Bir de bu düşük tempolu bir harekette bu kadar oluyor. Bu tempo arttığı zaman bunlar çok daha fazla artıyor. Performansı düşürücü etkisi. Hareket açısından düşünürsen vücut segment segment. Yani nasıl segment segment? Ayak bir yapı. Senin için söylüyorum. Ayak tabanı biraz kasılmış. Bu ayak tabanını esnetmek gerekiyor. Ayak bileğiyle diz arası bir yapı. İki taraf arasında bir dengesizlik var. Bu ayak bileğini geriye çekişle ittiriş buradaki kaslardan kaynaklanıyor. Bunlarda bir dengesizlik var. Burada esnetme, kuvvetlendirmeler yapmak gerekiyor. Uyluk bir yapı. Sol tarafta diz içeri doğru gitmiş biraz. Yani şuradaki yapılar kısalmış. Bunları esnetmek gerekiyor. Kalça bir yapı. Kalça bir tarafa doğru düşmüş. Bu taraftaki kaslar kısalmış. Bu taraftakiler esnemiş. Bir tarafı esnetmek, bir tarafı kuvvetlendirmek gerekiyor. Gibi gibi.
Evet.
11 tane segment var. 11 segment için hareketleri belirleyip uygulamak gerekiyor.